Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 27 Ekim 2 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu hafta başında 26 Ekim'de Mars Oğlak Burcu'na geçecek ve 5 Aralık'a kadar Oğlak Burcu'nda kalacak. Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki seyri sizin 12. evinizde olacağı için zaman zaman biraz daha sağlığınıza, ilişkilerinize dikkat etmeniz gereken bir dönemi işaret ediyor. Bu dönemde gizli düşmanlıklar olabilir, bazı hedeflerinizde gecikmeler olabilir, biraz enerji düşüklüğü söz konusu olabilir. Ancak hafta genelindeki enerjilere baktığımızda özellikle ayın ilk dördün fazına doğru ilerlemesi ve kariyer evinizdeki Venüs-Güneş kavuşumu özellikle bu dönemde kariyerinizle ilgili konularda daha keyifli gelişmeler olduğunu işaret ediyor. 27 Ekim ajandanızda işaretleyebilirsiniz. Kariyerinizde arzu ettiğiniz bir hedefe ulaşabilirsiniz. Elinize bir para geçebilir. Özellikle Neptün'ün Balık burcundaki seyri, Venüs ve Güneş'le yapacağı olumlu açı bir yerden hayal ettiğiniz belki bir parayı alabileceğinizi veya daha önceden yaptığınız bir çalışma karşılığı elde ettiğiniz bir prim veya ikramiyenin elinize geçebileceğini de işaret ediyor. 30-31 Ekim'de Ay Kova burcunda ilerlerken çok daha aktif ve dinamik olacaksınız. İlk dördün sizin burcunuzda gerçekleşiyor. 31 Ekim'de 7 derece Kova burcunda Ay ilk dördün fazında, özellikle yeni ay döneminde başladığınız bazı iş girişimlerinde veya hedeflerinizle ilgili sonuçlar almanız, işaretlerle karşılaşmanız mümkün. Biraz daha kararsız kaldığınız konular netleşebilir. Bu dönemden itibaren amaçlarınız doğrultusunda daha kararlı ve planlı hareket edebilirsiniz sevgili kovalar. Evet, hafta sonunda özellikle 1 Kasım akşamından itibaren Ay Balık burcunda ilerlerken sizin için de biraz daha fazla böyle alışveriş merkezlerinde dolaşabileceğiniz, keyifli alışverişler yapabileceğiniz veya zevkleriniz için ya da küçük seyahatler için harcamalar yapabileceğiniz bir hafta sonunu işaret ediyor. Çocuklarınız için, sevdikleriniz için onları sevindirecek bazı hediyeler de satın alabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.